Bugün Philips marka acayip bir powerbank inceleyeceğim. Üzerinde prizi olan yirmi dört bin miliamper seksen watt gücünde bir powerbank. Gerçi ürün üzerinde inverter yazıyor ama internette powerbank diye satılıyor. Bunun bir de kırk bin iki yüz miliamper doksan watt gücünde olan modeli var ama onu bulamadım, piyasada yok hiçbir yerde. Bu dev powerbank'in fiyatı beş yüz lira. Değer mi değmez mi inceledikten sonra buna birlikte karar veririz. N on bir'den satın aldım. Linkini açıklamalar kısmında paylaşırım. Şimdi kutu içeriğine geçebiliriz. Kutunun içinden powerbank'in kendisi, şarj adaptörü, bir de micro U S B şarj kablosu çıkıyor. Yakından inceleyeceğim ama önce bir tartalım bakalım. Kaç gram geliyormuş? Tam olarak dokuz yüz seksen yedi gram ağırlığında, yani bir kilo diyebiliriz. Şimdi yakından inceleyebiliriz. Ön tarafında bildiğiniz iki yüz yirmi volt bir priz bulunuyor. Zaten bu powerbank'i diğerlerinden ayıran en önemli özellik burada bir prizin bulunması. Hemen altında dört tane led ışık bulunuyor. Bu ışıklardan kalan şarjı görebiliyorsunuz. Üst tarafına baktığımızda iki adet beş volt dört nokta iki amperlik U S B çıkışı bulunuyor. Buradaki düğmeye bastığınızda U S B çıkışlarını, buradaki düğmeyi de on kısmına getirdiğinizde öndeki prizi aktif hale getiriyor. Burada da şarj girişi mevcut. Şarj demişken bir de adaptörünü göstereyim size. on altı nokta sekiz volt iki amperlik bir adaptörü mevcut. Böyle büyük bir bataryanın şarj olması epey uzun sürer diye düşünüyorum. Ama merak etmeyin, ne kadar sürede şarj olduğuna da bakacağız. Siz de benim gibi merak ediyorsunuz değil mi? Acaba hangi elektrikli aletleri ne kadar süre çalıştırır? Mesela bir kettle çalıştırabilir mi ya da bir tost makinesini? Çok da abartmayalım gerçi. seksen watt gücü olduğu için seksen watt'a kadar olan cihazları deneyebiliriz. Hatta fazla olanları da deneriz. Şimdi başlayalım bakalım. Çalıştırmayacağını biliyorum ama kettle denemesem aklımda kalırdı. O yüzden bir bakacağım ne oluyor. Evet, tabii ki çalıştırmada. Hatta dört ışık birden yanıp sönmeye başladı. Abartma istersen diyor galiba. Bir de fön makinesi deneyelim bakalım. Soğuğa aldım ki bir de ısıtmak için ekstra enerji harcamasın diye. Bakalım çalıştıracak mı? Bir böyle çalışır gibi oldu ama yok. Bunu da çalıştırmıyor. Bir de şu ampulü deneyelim bakalım. seksen wattlık tasarruflu bir ampul. Bunu lambadere takacağım. Bakalım çalıştıracak mı? Vallahi çalıştırıyor. Evet, şimdi çıtayı biraz daha düşürelim. altmış üç wattlık otuz iki inç bir televizyonu çalıştırıyor mu ona bakalım. Bataryamız dolu.
Gördüğünüz gibi televizyonda çalıştırıyor. Evde elektrikli battaniye yok ama olsa onunla da test edecektim. Muhtemelen çalıştırmazdı ama düşünsenize kampa gittiğinizde veya dışarıda bir yerde elektrikli battaniyeniz yanınızda gerçekten çok iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi iyi güzel televizyonu çalıştırıyor, lambaları çalıştırıyor ama kaç dakika veya kaç saat çalıştırıyor? Şimdi bunu test edeceğiz. İlk olarak lambalardan başlayalım. Batarya tamamen dolu bir şekilde bakalım seksen wattlık tasarruflu bir ampulü kaç saat çalıştıracak onu birlikte göreceğiz. Saat şu an on bir yirmi altı. Cihazı açıyorum, testi başlatıyorum. seksen wattlık tasarruflu bir ampulü neredeyse iki saattir yakıyor. Bu gerçekten iyi bir süre. Şimdi bataryayı tekrar dolduralım ve bir de televizyonda test edelim. Batarya tamamen dolu bir şekilde otuz iki inç altmış üç wattlık bir televizyonu bakalım kaç saat çalıştıracak, bunu hep birlikte göreceğiz. Televizyonu H D M I ile bilgisayara bağladım. Bir de saat uygulaması olan bir internet sayfasını açtım. Televizyonu açalım şimdi. Evet, saat on yirmi dört. Testi başlatıyorum. Televizyonu tam olarak iki buçuk saat çalıştırdı. Gerçekten iyi bir süre. Demek ki elektriğiniz kesilse iki buçuk saat televizyon izleyebileceksiniz. Lambayı iki saat yaktı. Televizyonu iki buçuk saat çalıştırdı. Peki kaç saatte şarj oluyor? Şimdi bir de ona bakalım. Saat şu an bir otuz dört. Bakalım kaç saatte şarj olacak.
Evet, bataryanın tamamen şarj olması üç saat kırk dakika sürdü. Yani yaklaşık dört saat. yirmi dört bin miliamper olduğunu düşünürsek hiç de fena sayılmaz bence. Gerçekten her eve lazım bir cihaz. Markasının Philips olması da güven veriyor açıkçası. Eğer bulabilirseniz kırk bin miliamper olan model alın, yoksa bu da fazlasıyla işinizi görür zaten. Bence fiyatını fazlasıyla hak ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.